Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk korku oyunumuz olan Granny oynayacağız. Evet arkadaşlar. Ama şimdi bu ninemiz 150 yaşında. Bu yakalayacak bizi işte. Aha bu ninemizden kaçacağız. Hani kendini bizi öldürmeye çalışıyor. Neyse play diyelim. Normal. Oyun sesi nerede onu? Oyun sesi basıyor. Neyse. Devam. Kontrol diyelim devam. Arkadaşlar bu arada abone ve like olmayı, abone atmayı ve abone olmayı ve like <clears throat> delireceğim ya. Day 1. Gün 1 demek. Direkt burada mı uyanacağım ya? Bir ev falan vardı. Böyle ormandaydık. Bir anda çık. Yani bir anlatayım o olayı size. Ormanda geziyorduk. Biz götümüz kaşınıyor herhalde ormanda. Ne bok arayacak şey. Geziyoruz. O da geliyor oradan bir tane çakıyor. Tamam. Şimdi başlayalım. Aa bunu yıkalım. Şöyle şuradan hemen geçeyim. Gelsene be. Pezevenk. Aha bak. Bak elindeki sopayı tam 30 santimlik sopayı bizim götümüze sokacak. Tabii. Evet. Çekemiyoruz bunu donunu. Ellere bak bak. Tam böyle tokat at. Sopayla sanki iş yap bir de. Adam öldürüyor görmüyorsunuz bunlar. 30 santim sopa sokacak bize. Şimdi arkadaşlar. Şu mutfağa falan gidelim. Nerede bu amcık? Oy davranınız çizser orada şimdi. Yıkanalım bakalım. Hadi gitsin. Siktir gitsin şuradan aşağı. Ah ne kadar gitmez bir de. Ayda. İnat, inat ama. İnat. Allah'ım. Ate. Asi gidecek. Amına koyduğumunu geliyor. Bak. Sakın. Sakın. Bak. Ey ananı avradını be. Pezevenk. Pezevenk. Yokum ben orada yok. Tamam arkadaşlar birinci 5 günümüz var. 5 günün sonunda aha bizi hallediyor. O 30 santimlik sopasını bir tarafımıza sokuyor. Öyle de güzel bir son, çok güzel bir son oluyor. Evet arkadaşlar like atın. Like atmazsanız o sopa rüyanıza girecek. Şimdiciğim. Yine bunu yıkmakla başlayacağım. Aha. Nine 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 gel. Nine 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 nine. Babaanne babaanne babaanne. Ben halledeyim arkadaşlar şunu bir tuvalete falan gidebileyim. O zaman açacağım kaydı. Ya arkadaşlar. Tavuğ da duruyor o tarafa git. Git git siktir git. Evet. Arkadaşlar biraz küfür edebilirim.
Gidelim tuvalete. Bakalım ne var. Bir bok yok. Oh. Yani bak görmesin oradan. Bak arkadaşlar çok fena bir saklanma. De bak çıktı. Geleyim deme avradına. Pezevenk bak bak. Ne yapacaksın orada ben? Göt herif. Bana bakma. Vallahi bak, açarım bunu. Korkuturum seni. Tansiyonun çıkar vallahi ölürsün. Aa ya. Yok arkadaşlar ya. Sıkıntı bu. Nereye gidecek? Düz mü? Üf ya düz gitme amına. Neyse ben çıkayım şurada. Şurada burada bir yerde anahtar olması gerekmiyor mu? Gelme. Sakın çıkayım deme oradan bir yerden. O avradına sokuyorum. O nasıl bir ses? Merhaba. Kaç kaç. Oo ninem ninem. Benim ninem var ya. Bir tatlı yapar. Bu bize sokacak onu işte. O var. Sokacak bunu bize. Aha gaz. Gaz aldım. Gaz aldım. Gaz. Araba burada arkadaşlar. De buradan bir anahtarı bunu açmamız gerek. Bu gazı da oraya koyacağız. Şimdilik yere atayım. Gel. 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 Burayı açmamız gerekecek. Anahtar lazım bize. Nerede o? Aha, burada. Aha. Gibi koymuşlar onu oraya. Şunu açalım hemen arkadaşlar. Çekil be gireyim ben buna yoksa bu sokacak bu sopayı bana. Eyvah tamam girdik. Yakalasana. Hadi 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 hadi. Ha, ha. Tamam bitti şimdi arkadaşlar. Bize o anahtar lazım. Bize o anahtar lazım. Şöyle bir buradan çıksak yukarı. Gelmez mi? Çıkayım bakayım şöyle. Şurada bir şey var mıdır? Yoktur. Bu yukarıdan gelirse fena olur. Ben de buradan aşağıdan çıkarım, mutfağa falan giderim. Mutfakta yine kurtulma yönleri var arkadaş. Dönebiliyoruz. Zigzag falan atabiliyoruz. O zaman bismillah deyip girelim şuraya. Abi bir bok da yok burada be. Şurada kitap var bir tane. Hayda. Dur şimdi şuradan bir şuraya bir bakayım. Gel gel. Sen de şu masada güzel bir yemek istiyorum. Yemekte ama güzel bir şey olacak ya. Gel bakayım. Şimdi güzel bir şey şu. Ne bu? Vallahi elektriklerim sana. Şu dolaplara bakalım. Bir bok yok. Gelme. Gelme git. Git gelme. Eşek ol eşek. Git gelme. Aha gaz. De bu arabada bizim işimize yarar. Gel şuraya aman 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 geliyor. Koştura koştura geliyor pezevenk.
Şimdilik gider peşimizden. Burada bir şey var mı? Bu ne? Apart of struggle. Ne yapıyorsun? Aman kaç kaç kaç. Kaçmaya devam. Şimdi buraya baktık, burada bir şey yoktu. Aha bu şeyle bir şeyler yapacağız. Benim o anahtarı bulmam gerek hocam. Benim o pezevenk anahtarı bulmam gerek. Aha gittik. Aha gelecek. Gireyim şu mazotu falan doldurayım ya. Arkadan dolduracağız mazotu. Ondan dolayı tam bunları aldık şimdi. Bizim anahtara ihtiyacımız var. Şimdi o gelsin. Şimdi giderken orada vurmasın. Burada bir şey var mı? Yok. Gel gel bir babaanne gel. Gel bakayım. Gel gel. Aha geliyor. Dur. Hemen takılma. Gel. Araba nasıl? Yakala. Üf. Bununla bir gün kaçacağım. Sen gör. Terk edeceğim bu ülkeyi ya. Çıkalım üstteki odalara gelelim. Ve buraya da zil takmış. Sana da böyle zil takmak lazım benim. Zil tak oyna. Oynayacaksın o zillerle. Bakalım burada bir bok var mı? Çok bir şey olduğunu sanmıyorum. Aa. Dur. Neredesin? Dişlerini sökerim ha bununla. Aha bu aletle dişlerini sökerim. Gelme. Gelme. İn aşağı, yine gördük pezevenk. İşte pezevenk adı üstünde. Tamam girdik buraya. Göremez biz şimdi. Aha bak kapan attı. Sana girsin o kapan. Sana sana. Hem de en güzel yerinden böyle. Böyle löp löp. Hadi git. Abi git aa işine. Süper. Şimdi o aşağıdan insin. Çıkacağım ben bunu. Kerpetenleyeceğim onu böyle. Ağzını bunu kerpetenleyeceğim. Ben selam buna kerpeten. Vallahi atarım üstüne vallahi. Kırar kafanı. Anahtar. Ay bak. Niye geldi bak. Akıllanmaz kör olan kör. Benim oğlum sakattır. Eyvah. Eyvah Allah senin bin belanı. Kara köpek seni. Hep vurdu bize bir tane. Arkadaşlar abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Bu serinin devam gelecek. Vallahi bunun ikinci bölümü gelir mi bilmiyorum. Yani arkadaşlar şimdi gün 3 oldu. Bir bok beceremedim. Ya becerdik aslında da. O anahtarı bulmam gerek arkadaş ya. Biraz izledim oyunda. Nerede o anahtar acaba? De buraya da kapan kurmuş. Ya nasıl bir canavarsın. Yok mu şuradan? Aa yazıyor. Leftis o şeyler yazıyor salak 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 adı üstünde.
Aa çok pardon. Devrildim. Açalım kapıyı da gelsin. Hadi gelsene. Aha geldi. Ya siktir. Sen aha. Bas bas kapana bas. Kapan güzeldir. Ayı mıyız biz? Fare kapanı koysaydın bari. Parmağımıza şöyle bir parmak. Tek parmağımıza. Hadi bir siktir git içine. Aa. Pezevenk karı elinden tut götür. Şimdi nereye gideceksin sen? Oraya gideceksin. Siktir git oraya. Ben anahtar lazım bana. Enektar. Enektarlar koltuğun altında. Enektar lazım. Benim günahım yoktur abicim ben. Arabanın anahtarını istiyorum kardeşim. Sen de gelip bunu kavgayla çözersen işimiz olmaz yani. Gelme, gelme, gelme peşimden. Gelme, kıracağım bir tarafını. Neyse ben bundan kaçayım. Arkadaşlar aldım bu kitabı. Kafasına koyacağım bu kitapla. Çok sayfalı bir kitap zaten. Kıracağım ağzını bunu bu kitapla. Gel gel. Şat diye. Kaç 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 araba. Şaka maka. Bu kitabı yukarıda bir kitaplık gördüm. Oraya koymayı deneyeceğim. Yoksa ben bu soktuğumun anahtarını bulamayacağım. Her yere kapan koydum. Her yere. Her yere de koy koy. Koymazsın ki kardeşim. Saklanayım şurada. Gel gel. Sopana kurban oldum. Sopana kurban oldum. Arkadaşlar bugün de Minecraft'ın 9. bölümünü mü atsam? Yoksa Lone Wolf'un 2. bölümünü mü atsam? Ya, Minecraft ağır gelir diye düşünüyorum. Tuvalet tuvalet. Kaç. Eyvah! Wow! Sana girsin o. Şuraya koyalım şu kitabı. Ya kardeşim. Yok mu burada kitap koyma yeri? Al sen al bari okursun al. Al kitap okumak faydalı. Sen yani kitap oku diye veriyor. Ama bu soktuğum anahtarını bulacağım. Çok uzun canım sıkıldı. Çok. De yok anahtar yok. Şuradan gidelim bari. Ben ne var buraya gidebiliyor muyum? Ya atla şuraya. Gelsene. Buraya da gelmesin bu. Gider. Şuraya bir arabanın keyini bulmamız gerek. Neyse. Açar gelir o kapıyı. Eyvah burada bu ne be? Eyvah. İdam aleti var salakta. Bu ne şimdi? Neyse. Burada da bir şey var. Eyvah. Bismillahirrahmanirrahim. Nereye düştüm ben? Burası neresi? Aa. Oğlum neredeyim ben? Sünger Bob'un evi. Buradan mı bulacağız anahtarı artık lan?
Bunun alt katı diyeceğim. Bu nasıl ev ya? Nasıl ev ya? Artık buradan da çıkmaz inşallah anahtar. Bu da onun bizi kovalayan anneannenin, Granny'nin bir şey herhalde. Burası ne? Neyse. Bu ne ya? Bu mu yani? Burayı açmak falan filan. De burada karga var. Elimizi sokarsak buraya elimizi ısırıyor. Anahtarı da bulamayacağım. Öleceğim ben. Burası neresi? Allah Allah. Neyse. Hayırlısı bakalım. Neyse gireyim. O anahtarı bulacağım ama. O anahtarı bulmadan kapatmayacağım. Ya nasıl çıkacağım ben bunu? Allah'ını seven bir el at. Neyse ben halledeceğim. Arkadaşlar orada kapı varmış. Bir açtım, bu da çıktı. Koydu bir tane bana. Korktum bir anda. Çok çok panik bir anda. Ya anlatamam ben. Arkadaşlar ben bir bakayım, bir YouTube'dan bir bakayım. Şu kar anahtarımız nerede? Lan bulamıyoruz ya. Alacağım bu kanları böyle. Tutacağım yüzüne. Granny'nin yüzüne vuracağım. Serpeceğim böyle yüzüne. Yok abicim ya, anahtarım bulamıyoruz. Nereye soktuysa bu anahtarı bakayım şimdi ben hemen arayayım. Arkadaşlar de Spark plug. Aha da buraya da kapan kurmuş. Nasıl bir yeri. Arkadaşlar bu anahtarı ben eyvah. Benim bulmam gerek bu. Baktım araştırdım, bir orada burada var diyorlar. Bunu buraya açamıyoruz. Neyse koy buraya. Koy. Şu kasada var. Kasada olabiliyor da o anahtarı nasıl alacağız? Ben yine bir bakayım en iyisi. Arkadaşlar ben şimdi bunu arabanın önüne koyacakmışım. Boru gibi böyle bir şey. Kocaman borular olur ya. Aynı onun gibi. Bismillah deyip şuradan basıyorum. Aşağı. İnşallah aşağıda değildir. Arabayla biz zigzag yaparız yine ona. Hemen bunu açalım. Anahtarını bulamadık bu. Soktum arabanın. Ama bunu oraya patır kütür koyuyormuş. Şey diyor güzelce. Anahtarı da bulamıyoruz. Süper. Bunu bir yere koyuyoruz. Ha tamam, bunu oraya koyuyoruz. Gel baba yiğit. Gel. Arkadaşı Spark Plug. Aa, ben nereye koydum bunu ya? Minik civata. Evet, Spark Plug o. Hatırlıyorum. Şuraya attım vallahi şuraya.
Aha de. Spark plug değil mi? Vallahi spark plug. Dur bakayım. Baba yiğit. Çık sen yukarı. Bunu arabanın yine takacağız bir tarafına böyle. Bir o açsam o arka tarafı kaçmaya ramak kalmış. Niye? Gazımız var. Arabanın önünü tamamladık sayılır zaten. Açacağız onu. Gazı dolduracağız. Bir arabanın kendi anahtarını bulmamız gerek. Ha de oldu. Ön motor oldu abi. Motor dişi tamir işi bana gel. Fena bulurum. Tam önünü yaptık de. Mis. Önü mis. Şimdi aha da bu kaportanın götünü açamıyoruz. Ama kar. Kar lazım. Kar. Key lazım anahtar. Neyse ben yine bir ara. Bu ne? Shot bu. Döverim bunu ben ha. Döverim vallahi döverim. Tamam ben bir yine araştırayım mı? Şurada durayım şöyle. Göremez beni zaten. Arkadaşlar aradım aradım kerpeten. Yok bulamadım. Tuvalete girdim şimdi. Şunu bir tur atayım dedim. Çat! 30 santimlik sopayı bir soktu. Arkadaşlar şimdi kitabı alıp sokun. Vallahi gelip vurma. Aha de bunun gördük ya tablosunu. Anneannesini. O pis ağzını gördük ya. Aha onu şimdi oradan yandan açtım. Açık orası şu an. Bu kitabı önüne koyacağız. O canlanacak böyle delilenecek. Fıttıracak. Bize kusacak böyle bir tane anahtar bırakacak. O anahtarı da işimize yarayacak. Aha. Siktir git yukarı. Benim sinirlerim böyle. De. Koyduk mu? Eyvah eyvah. Teyzenin kanını kan. Hareket et. Gel, gelip vurma. Gelip vurmasın vallahi çok kötü olur. Neyse ben buraya saklanayım. Şöyle bir son kez bir bakayım. Canlanır o şimdi ya. Dur bakayım. Kalk kalk. Arkadaşlar dur 2 dakika kapat. Arkadaşlar anahtarı çıkardım. Tutsak metre karıyı. Karı daha pismiş ha öteki şeyinde. Buraya gireyim. Kalk kus hadi. Hadi. Hadi be. Nasıl bir anneanne ya. Evet arkadaşlar bir tane de benim salaklığım tuttu. Oradan geçer derken şeyler kırıldı pat. Heh. De buradan düştüm böyle. Şimdi günün beşine geldik. Aha o sopayı 30 santimlik sopayı sokmayacak. Buradan ağzımızı burnumuzu kıracak. Ama bir de benim ateşim var. Bir de kulak ağrım var. Bu kulak ağrısı için. Bak aha gülüyor.
Eline su. Ben dedim Nurdan bunun eli dedi. Aha. Pas. Çok kötü bir ölüm oldu. Evet arkadaşlar, günün sonuna geldik. Bence bugünlük bu kadar yeter. Valla bunun ikinci bölümünü atalım artık. O anahtarın yerini buldum tabi. Bak bak tek kodum kapanı yüzünden. Evet arkadaşlar, abone ve like atarsanız, abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim. İstediğiniz oyun varsa da yoruma yazın. İyi günler diyorum.